Merhaba arkadaşlar. Bazı zamanlar olur, insan yıpranır, vazgeçer her şeyden. Yenilgiyi kabul eder. Yalnız kalır. İşte başaramazsın, yapamazsın diyenler olur. Hiç kimseden destek göremezsin. Bazı geceler sabaha kadar gözyaşı dökersin. Ben acaba iyi bir anne olabilir miyim? İyi bir baba olabilir miyim? Düşüncesine sahip olursun. İşte kıymetli dostlar, hayatta bazen insan yenilginin tam kıyısına kadar gelir ve pes eder. İşte bu noktada pes etmeyin. Bakınız, on dördüncü yüzyılda Moğol İmparatoru Cengiz Han bir savaşta güçlü düşman ordusu karşısında yenilgiye uğrar ve ordusu dağılır. O da kaçar, çevrede bulunan bir ahıra saklanır arkadaşlar. O ahırda saklanırken gözü bir karıncaya düşer ve o karıncaya bakar. Karınca ağzında bir mısır tanesi taşıyordu ve o mısır tanesini duvarın öbür tarafına geçirmeye çalışıyordu. Mısır tanesi karıncadan daha ağırdı. Ama karınca pes etmiyordu. O yükü kaldırmaya çalışıyordu. Cengiz Han o karıncayı izliyordu. Karınca on defa, yirmi defa, otuz defa o mısır tanesini duvarın öbür tarafına geçirmeye çalışıyordu ama tekrar düşüyordu. Tekrar başaramıyordu. Düşüyordu, düşüyordu. Tam altmış dokuz defa denemesini yaptı. altmış dokuz defa mısır tanesini karşı duvara geçirmeye çalışıyordu. Ama başaramadı. yetmişinci defa denedi ve başardı. Arkadaşlar, karınca hiç pes etmedi. Ben artık bu işten vazgeçiyorum demedi. Sürekli çalıştı, sürekli didindi, yılmadı ve başardı. yetmişinci kez denedi ve başardı arkadaşlar. Ondan sonra Moğol İmparatoru Cengiz Han bu karıncadan ibret alarak Ben de başaracağım deyip tekrar bir ordu kurdu ve savaşa girdi ve o savaşı kazandı arkadaşlar. İşte siz de sırtınızdaki yük ne kadar ağır olursa olsun asla pes etmeyin. Asla yılmayın. Buraya kadar demeyin. Her zaman çalışmaya, denemeye devam etmelisiniz. Ve emin olun, yolun sonunda başaracak kişi sizsiniz. Galip gelecek olan kişi siz olacaksınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.